Evet, günlerdir Çekmeköy Mehmet Akif Mahallesi'nde süren parkın pazar yapılması ile ilgili gerginlik bugün belediye önüne taşındı. Mahalle halkı çevreden desteğe gelenlerle beraber belediyenin önünde basın açıklaması yaparak topladıkları imzaları belediye yönetimine verecekler. Bu mücadele parkın pazar yapılması değil, yanda boş duran pazar yeri varken parkın rant haline getirilmesiyle alakalı. Vatandaşların itirazı bu yönde.
Salı pazarına, cumartesi pazarına giden halk buraya gelip kullanamayacağını düşünüyorum. Onun için yetkililerin bu yanlıştan acil dönmesi gerekir. Eğer çalışsın diyorlarsa mevcut kapalı pazarı yıksınlar, onu istedikleri projeye dönüştürebilsinler. Orada atıl bir bina var. Bu da bir yöntem diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Beklentimiz belediyenin bu yanlıştan dönmesiyle alakalı. Doğru mudur?
Aynen doğrudur efendim. Bu yanlıştan bir an önce dönülmelidir.
Teşekkür ediyoruz efendim. Evet, yanımızda Yusuf Uğraş var. Çekmeköy kamuoyunun iyi tanıdığı bir kardeşimiz, Çekmeköylü kardeşimiz. Geçtiğimiz seçimlerde Mehmet Akif Mahallesi'nde muhtar adayı olmuş ve oldukça iyi bir destek almıştı. Bu son süreçte de Mehmet Akif Mahallesi'nin gece gündüz yanında olarak bu direnişin belki de önderlerinden bir tanesi. Yusuf Bey, süreci ve bugün burada ne yaptığınızı anlatır mısınız?
Şimdi bu süreç Serkan abi, böyle biliyorsunuz ki burada bir park yapım alanı var. Bunu 2 ay önce Meryem Hanım öğrendi ve bunları bizde paylaştı. Paylaşınca biz de bunu böyle gelip bir an önce bir değerlendirip bu park alanı deprem alanı olduğu için bir an önce buranın aynı şekilde kalmasını istediğimiz için yaptık. Bu şekilde olması için bütün halka bilgi dağıttık. Halk bu şekilde bilinçlendi. Yavaş yavaş geldik, Şamettin Başkan'a derdimizi anlattık. Meryem Hanım hep beraber anlattık, site sakinleri. Ama o da dedi ki illa ben buraya parkı bozacağım, pazar yapacağım. Biz de diyoruz ki halk olarak orası park ve deprem toplanma alanıdır. Orası Mehmet Akif'in güzel bir yeşil alanıdır. Hemen alt tarafta büyük bir çek var, pazar yeri zaten. 3 katlı 4 katlı bina. Oranın altını kiraya vermişler Çağrı Market'e. Onun üstündeki binayı bir gün haftada cumartesi günü kullanıyorlar. Haftada bir gün kullanmasınlar, her gün kullansınlar. O zaman orayı yapsınlar pazar yeri. Orayı yapmasınlar. Orası yeşil alan ve deprem alanı. Zaten mevcut pazarımız Salı Pazarı 3 tane mahalleye hitap ediyor biliyorsunuz. Çekmeköy'de Salı Pazarı Mehmet Akif Hamidiye ve Mehmet Akif Çamlık Mahallesi'ne hitap eden bir mahalle. Yaşlılarımıza dün geçen gün bildirge dağıtıyorum. Sakın buradan kalkmasın evladım diyor. Biz diyor yaşlı insanlar yakın yerimiz. Biz buradan gidip ta arka tarafa gideceğiz. Hem o yeşil alan mahvolacak hem de biz nasıl gideceğiz diye düşünüyorlar. Ondan dolayı bizim bu inşaatı durdurmasını istiyoruz. Orası park ve deprem toplanma alanı olarak kalmasını istiyoruz. Ondan dolayı buradayız.
Peki, başarılar, teşekkür ederim.
Bir şey eklemek istiyorum.
Hanımefendi, isminizle başlayın.
İsmim Meryem Canverdi. Bu olaylara vesile olan kişi ben oldum galiba. Aslında benim bu şekilde olaylar gelişsin istemedim. Tek istediğim, hatta arkadaşlarım var. Alef, ilk başlangıç arkadaşım, sonra Hülya.
Olayı duymamızla başladı her şey. Dilekçelerimizi hazırladık. Bütün siteyi örgütledik. Sonra diğer bütün partili arkadaşları aradık. Sitemizde toplantı yaptık. Ben Ahmet Poyraz'ı 4 kere arattım randevu almak için. Ben randevu alamadım. Sonra Şenol Alan Bey ile görüştüm. Şamettin Bey beni makamına çağırdı. Gittik ve ben ondan şunu istedim. Dedim ki buraya kıymayın. Gelin birlikte ortak bir nokta bulup bu parka dokunmadan bir şeyler yapalım. Atıl durumda olan bir pazar var. Sadece haftanın bir günü çalışıyor. Gelin burada çayımızı için hep birlikte burayı gezelim dedim. Ama çarşamba günüydü mü? Yok hayır, salı günü toplandık. Bize perşembe gününe kadar söz verildi. Hiçbir şekilde müdahale olunmayacak. Bugün meclis toplantısı var. Orada görüşülüp ona göre hareket edilecekti. Maalesef hiç bunlar konuşulmamış gibi çarşamba sabahı dün sabahın 5'inde normalde iş makinelerin girmesi o saatte yasaktır. Bütün buldozerleri sokmuş, bütün yeşil alan yerle bir olmuş durumda.
Yani burada parkı kaybetmemek adına gösterdiğiniz duyarlılık için teşekkür ediyoruz.
Buyurun.
Evet, yanımızda İstanbul Büyükşehir Meclis Üyemiz, Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyemiz Sayın Murat Cırav var. Murat Bey, bu direnişi, bu mücadeleyi izliyoruz ve başından beri sahip çıktınız mücadeleye. Sizden dinleyelim efendim.
Şimdi Nisan ayında biz bunu meclise getirdik. Meclisteki görüşmelerimizde dedik ki burayı yapamazsınız, yapmayın. Burası bir park yeri. Kendilerine soru önergesi verdik. Kendilerine yazılı önerge veriyoruz şimdi bugün de. Burası bir şekilde tam Gezi direnişinin yıl dönümüne denk geldi bir de ayrıca. Bir de bir slogan var şu an. Pazar yeri kuruyoruz diyorlar. Pazara gidecek kimsenin parası kalmadı bir. Bir de pazara gidecekleri zaman pazardaki fiyatları görseler herhalde pazar yeri açmazlar. Her gün bir zam, her gün bir problemle karşı karşıyayken yeşil alanları kapatıyorlar. Biliyorsunuz biz Çekmeköy'de şu an kent ormanını açtık. Biz kent ormanları açarken, halkın nefes almasını sağlarken bu arkadaşlar da parkları kapatıyorlar.
Bu inatı, bu hırsı neye bağlıyorsunuz? Gider ayak burada çekme öyle mi bak yorumluyorsunuz? Yoksa bu hizmet gerçekten Çekmeköy'ün sokaklarını rahatlatacak bir hizmet mi size göre?
Serkan Bey, sokaklarda, gerçekten sokaklardaki pazarlar doğru yerler değil. Birçok yerleri var. Birçok yerleri var. Rant uğruna gittiler, binalara yaptılar. Birçok yeri sattılar. Var yerler halen de var. Şimdi 1 milyon metrekarelik alan var, TRT'ye verdiler. 1 milyon metrekarelik alanı TRT'ye vereceklerine orada da bir pazar alanı yapamazlar mıydı? Buraya insanlar başka mahalleden gelecekler pazara. Buraya geleceğine salı pazarına gitmeleri daha kolay.
Peki.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim.
Yanımızda İYİ Parti İstanbul Büyükşehir Meclis Üyemiz Sayın Bora Kılıç var. Bora Bey, ne diyorsunuz? Çekmeköy bugünlerde biraz karıştı.
Evet, öncelikle herkese selamlarımı iletiyorum. Gönül ister ki daha güzel günlerde böyle daha güzel röportaj vermek isteriz ama Mehmet Akif Mahallesi'nde bulunan kapalı pazar alanı ile ilgili biz de meclis toplantımızda da söyledik, konuştuk. Projenin ne olduğunu bize de anlatmadılar. Biz meclis üyesi olarak nasıl bir proje yapacaksınız, nasıl bir şey olacak diye söyledik arkadaşlarımıza. Ama bu konuda bize bilgi vermediklerini ve aynı zamanda da işte inşaat başladığı zaman göreceksiniz diye böyle bir söylemde bulundular. Normalde aslında arkadaşlar kapalı pazar alanları Çekmeköy'deki pazarlarımızın, oradaki vatandaşlarımızın şikayetleri çok. Açık alanlarda mesela Salı pazarındaki özellikler, oradaki esnafımızın, oradaki halkımızın şikayeti çok. Biz kapalı pazar alanına karşı değiliz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlarımız da biz de kapalı pazarlar yapılsın, tabii ki yapılsın ama yeşil alanı koruyarak, ağaçları koruyarak bu şekilde yapılırsa biz ona karşı da her zaman da yanlarında olduklarımızı da söyledik. Ama arkadaşlarımız dediğim gibi, dediğim dedik, çaldığım dedik misali, biz bu pazarı yapacağız ama bize de projeyi anlatmıyorlar. Biz de vatandaş nasıl biliyorsa biz de o şekilde biliyoruz.
Değerli başkanım, yan tarafta Çekpa'nın haftanın 6 günü boş kaldığı ve buna da yıllardır hiçbir girişimde doldurmak için girişimde bulunmadığını.
Var. Kesinlikle. O projenin de zaten arkadaşlar bakın bugün 5 tane ilçe başkanımız, Altılı Masa'nın 5 ilçe başkanımız bugün belediye başkanımız Ahmet Poyraz'la beraber görüşme yaptılar. Bugün randevular da vardı, görüştüler. Sayın Belediye Başkanımızın da bu konuda hatalı olduklarını, tabii ki böyle bir projede siyasi parti ilçe başkanlarına, meclis üyelerine, oradaki halka bilgi vermeden yaptıkları için ondan dolayı da rahatsız olduklarını da söyledi. İtiraf etti onu da. Ondan sonra onu da sorduk. O projenin yanlış bir proje olduğunu, o Çekman'ın yapılan o projenin yanlış bir proje olduğunu ama yanlış bir projeyi de kimden hesap soracağız? O zamanki dönemki belediye başkanımız Kadir Topbaş zamanında yapılmış bir proje. Onu da söyledik. 6 günü boş olan bir yerde bir gün işte sadece ulus pazarının gelmesi etik olmadığını, orayı da kullanmamız gerektiğini söyledik ama dediğim gibi arkadaşlarımızın tavrı bu proje devam edecek, yapılacağını da söyler. Minimum yeşil alanı yok etmeden açık kapalı otoparkı yapacaklarını bugün ilçe başkanlarımıza da aynı şeyi söylediler. Biz de bugün inşallah belediye meclisimiz var. İnşallah bakalım mecliste de bugün nasıl geçecek, onunla ilgili çalışmalarımızı da yaptık.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Yani biz şöyle özellikle şunu diyorum, biz İYİ Parti olarak, biz İYİ Parti kanadı olarak ben yeşil alan nerede yeşil alan yok edilirse ben onun karşısındayım. Hatırlarsanız Mimar Sinan'ın karşısında 3580, 3581 deprem toplanma alanı ve insanların çocuklarının kaydırak yaptığı park alanı olan yeri ben mahkemeye vermiştim.
Bilirkişi raporu bununla ilgili raporunu düzenledi. Buraya benzin istasyonu konulmaması noktasında rapor düzenledi. Ve bugün tekrar da dediğimiz yere gelmiş olduk. Ve mahkemede bu parkla ilgili benzin istasyonu lejantı ile ilgili de yürütmeyi durdurma kararı verdi. Takipçisi olacağım sonuna kadar da. Çekmeköy halkı bilsin ki Bora Kılıç olarak, İstanbul Büyükşehir Meclis Üyesi olarak ve İYİ Parti kanadı olarak da biz yeşil alanların yok edilmemesine karşı mücadelemiz sonuna kadar da devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Meryem Canverdi. İlk önce bu olaya başlamadan önce tamam. İlk önce bu olaya başlamadan önce ben arkadaşım Alev, Hülya ve benim bütün site sakinleri arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Eğer o parkta yürümeseydik bugün belki burada hiçbir şekilde olmayacaktık, duymayacaktık. Her şey oldu bittiye gelecekti ve Türkiye'de her şey bu şekilde oluyor zaten. Benim tek şeyim, istediğim bütün herkesten, halktan duyuramadığım sesimi Mehmet Akif Mahallesi'ne ben 2 aydır Nisan'dan beri sesimi duyurmaya çalışıyorum arkadaşlarımla birlikte. Bütün eylemlere, bütün partileri aradım. AK Parti'yi de aradım, CHP'yi aradım. Hani bir sürü partileri aradım. Kimlerle konuştuğumu da bilmiyorum. O kadar çok insanla muhatap oluyorum ki. Hiçbir şey önemli değil benim için. Sadece parkıma dokundurmak istemiyorum. Ama şöyle bir şey var. AK Parti, Ahmet Poyraz'a ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Benim 2 ayda yapamadığımı dün kendisi başardı. Gerçekten ben ona teşekkür ediyorum buradan hepinizden. Gerçekten sesimi duyurduğu için ben bu teşekkürü ona borç sayıyorum. Çünkü ben duyuramadığım sesimi kendi duyurdu. Hukuksuzca bir işlem yaparak bir kere bir inşaatın yapılabilmesi için ilk önce iş yerinin ruhsatı olmalı. Ruhsat alındıktan sonra inşaat yapma ruhsatı olmalı. Bunların bir süreçleri var. Bunlar olmadan oraya kazma vuramaz. Bu ne kadar kamu yararı da olsa her şeyin bir ruhsatı ve işlemi olması lazım. Orada hepimiz bunu biliyoruz zaten ama maalesef Türkiye'de her şey olduğu gibi burada da oldu bittiye getiriyorlar. Sabahın 5'inde evet oraya girildiğinde o tartaklanan arkadaşınız benim. Beyefendi yüklenici firma bana şunu sordu. Sen nasıl bir Türk kadınısın dedi. Arkadaşlar ben bu şekilde bir Türk kadınıyım. Halkını arayan, sorgulayan ve terbiyesiz değilim. Aile adabım, her şey mevcut benim. Ben açık ve net söyleyeyim. Ben kimseye hakkımı yedirmeyeceğim. Mahallenin hakkını sonuna kadar savunacağım. Tabii bunları yaparken her şeyi yasal prosedüre dayanaraktan yapacağım. Tüm hakkımı kullanacağım. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bir aradayız. Bir arada parkı koruyacağız.
Biz bir aradayız. Bir arada parkı koruyacağız. Biz bir aradayız. Bir arada parkı koruyacağız.
Lütfen. Burada daha sonra da görsün. Ne yaptığınızı bilelim, şeffaf olalım. Her şey net olsun. Biz de yanlışımız varsa özür diler gideriz. Çok zor bir şey değil burada. Her şey ama görelim. Doğruyu bilelim. Lütfen siz çıkın, hepimize gösterin. Yanlışımız varsa bunu da bilelim. Sizden ricamız bu. Lütfen buraya gelin. Nefesim kalmadı artık. Çünkü 3 gündür konuşuyorum. 2 aydır sesimi duyurmaya çalışıyorum. Demin size teşekkür ettim. Siz benim sesim oldunuz. Lütfen gelin bütün gerçekleri burada. Madem projeniz var, bize gösterin, görelim projenizi lütfen. Bize, hepimize, hepimiz buradayız. Bize projenizi gösterin. Ben sizden 2 aydır istiyorum bu projeyi.
Projeyle birlikte ruhsatı da lütfen, çalışma izninizi de lütfen.
Evet, hem ruhsat, çalışma izni, hepsini istiyoruz. Zafer Parkı'na dokunmayacaksınız.